Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kart açılımı yapacağız. Hatta ben açtım ama sizin de görmenizi istedim. O yüzden size göstereceğim bütün hepsini. Evet, şimdi önce şunları bir çıkartalım. Değil mi? Görün siz de. Şimdi şunu şöyle bir yırtalım. Şu bantı şuraya koyalım. Açıyorum. Değil, bu bir tane değil bu arada. Bir sürü var. Ne kadar da sıkıştırdıysam. Heh, çıktı. Şimdi önce buraya gösterelim. Foden. Manchester City'de oynayan biri. Çok güzel. İyi. Genç yetenek. Bu da Frederic diye Frederic. Aynen. Bu da İngiltere'li. Bunu da koyalım şunun yanına. Portekizli bir oyuncu Andre Silva. Evet, bu da Andre Silva. Bu da bebek. Ben bu da bebek diyorum. B U. Bunu da koyalım. Kante. Bak bu da güzel bir oyuncu. Fransız bir oyuncu. Sevilla'da oynuyor. La Liga'da. Toni Kroos. Toni Kroos iyi ama Real Madrid'de oynuyor. Ronaldo'nun eski takımında. Fekir. Fekir de Fransız bir oyuncu. Fekir yani. Bunu da koyalım. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes de iyi bir oyuncu. Portekiz Manchester United. Ronaldo'nun aynı şeyleri. Portekiz Manchester United. Bu da Barcelona'nın eski oyuncusu muydu, yeni oyuncusu muydu hatırlamıyorum. Depay. Bu da iyi bir oyuncu. Yani hızı falan düşük ama. Lorenzo. Bu da iyi bir oyuncu. İtalyalı bir oyuncu herhalde. Yanlış görmüyorsam. Chelsea'nin kalecisi. Son umudu Mendy. Bu da güzel bir oyuncu ve bunu sona saklıyorum. Bu burada. Bu da yine aynısı. Fransız oyuncu Sevilla. Bu da aynısı Toni Kroos. Vay, bak size bir şey göstereceğim. Bak bu oyuncunun ne birisinden anlayın. Doğru tahmin ettiniz. Grealish. Manchester City'de oynuyor. Bu da İngiltere'de biri. Hey, bütün herkes İngiltere. Manchester City'de oynayanların. Nico Herrero. Portekiz'de oynuyor. Dortmund'da. Pardon, Dortmund'da oynuyor. Portekiz milli takımı. Gnabry. Gnabry de bir oyuncu. Almanyalı. Bayern Münih'ten. Güzel. Kıvırcık.
Goretzka. Goretzka'nın gücü gözükmüyor ama o da Almanyalı. Bayern Münihli. Anlamadım ya. Bu da Andre Silva. Bu da Andre Silva. Bu da bebek. Bu da Andre Silva. Bu da bebek. Evet, bunu da son sona saklıyorum. Şimdi evet gösteriyorum. İlk önce bak bir emojiden başlayayım. Evet. Doğru tahmin ettiniz. Cristiano Ronaldo. İkincisi de doğru tahmin ettiniz. Lionel Messi. Evet. Bunları buraya koyalım. Evet. Şimdi geldik öbür kartlarımıza. Şu bantı şuraya koy, benim elime yapışıyor. Evet, şöyle şunları bir dizelim. Aç bakayım. Şunu da bir aç. Aha, yeni oyuncusu oldu. Hakan. Ay, Hakan dedim, söyledim. Neyse boşver. Onu da duymuş oldunuz. Arkadaşlar ben şunların bir hepsini dizeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Sizlerle birlikteyim. Az önce söylediğim gibi Hakan Çalhanoğlu'muz var. İstersen görün. Şöyle hızına falan bakın. Evet de bir de burada videoyu durduruyorum. Beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Yani beğenin, siz sadece beğenin. Takip etmezseniz de canınız sağ olsun. Evet. Şimdi video başladı. Dumfries. Yanlış okumadıysam Dumfries. Şöyle Inter'in oyuncusu. Bunu da buraya atalım. Ndombele. Fransız oyuncu. Güzel, bu da güzel. Ve evet. Manchester City'ye transfer olan en iyi oyuncu. Haaland. De burada ama şeyde BVB'de. Yine Dumfries. Bunu zaten gördünüz. Size anlattım. Bir tane daha Dumfries. Şimdi Dybala geldi. Dybala. Hakan. Salas. Oy. Değil, bunun bu kadar şey var mıydı? Hakimi'nin hızına bakar mısınız? 99 hız. Vay be. Mbappe ile aynı hızda. Jorginho. Chelsea'deki oyuncu, İtalyalı. Evet. Beşiktaş'a yeni transfer olan kişi. Pjanic.
Kamada. Ve bu arada şimdi Beşiktaş deyince siz hangi takımlısınız yorumlara yazabilirsiniz. Suarez. Beşiktaşlıyım ben. Yine Pjanic. Evet şimdi James güzel bir oyuncu. Zaten söylemiştim. Evet. Marquinhos. Marquinhos da güzel bir oyuncu. Şimdi Sangare. Bu hangi ülke bilmiyorum. Şeyde oynuyor. Fransız şeyinde herhalde. Bu da şey fakir. Yine zaten şey yaptığımız gibi. Kamada. Shaqiri. Bu arada bu benim en kötü oyuncum. 79'da ilk defa çıktı. Bu arada size bir ipucu vereyim. Kart alacaksınız. Alttan alın. Alttan aldım. Cristiano Ronaldo. Lionel Messi çıktı. Bu da ipucu olsun. Evet şimdi. Ndombele. Yine. Kamada. Geç. Aha. Varan. Güzel bir oyuncu yine. Koulibaly. Şöyle göstereyim. Şeylerine falan da bakın. Evet. Van Dijk. Liverpool'un oyuncusu. Hollandalı. Niye kartı niye gösteriyorsam. Şuraya bir oturayım. Evet. Silas. Oo bak bu iyi oyuncu ama. Sergio Ramos. Paris'e transfer oldu. Dıptıs dıptıs. Evet. Di Lorenzo. Gördüğünüz gibi. Bruno Fernandes. Hakan. Geç. Evet. CR7 Cristiano Ronaldo arkadaşlar. Evet. Luis Suarez. Bunu da geç. Ama isterseniz dur. Ratinglerine bakın. Ratingine bakın. Şöyle. Insigne. Bir Cristiano Ronaldo da. N'Golo Kante. Evet. Di Lorenzo. Depay.
James. Depay. Insigne. Jorginho. Hep aynı şeyler, hep aynı şeyler. Neyse, ben yine kart tazeleyeyim. Gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz 11 dakika içinde bitecek. Yani kısa sürede biter. 10 dakika. Şimdi kamerayı bir düzenleyelim. Tamamdır. Evet. İlk oyuncumuzdan başlayalım. Önce en kötüsünden başlayalım. En iyisinden doğru gidelim. En kötü oyuncuyu Bakasetas. Trabzon'un oyuncusu değil mi? Aynen, Trabzonspor'un oyuncusu. 75'lik Bakasetas. Bu arada bu 2022'nin eski şeyi. Aynen, bu eski şeyi. Şimdi 2023'e çıkacak. O da alırız bir gün. Merih Demiral. Aa, ama dur, sıra sıra gittik değil mi? Yok, sıra sıra gitmeyin. Neyse, siz Merih Demiral'i ipucu olarak görün. 79'luk Cornelius. Bu da Trabzonspor'da. Şimdi işte şimdi Merih Demiral. Gördüğünüz gibi. Anam düştü elimden. Reytingine falan bakın. Türkiye'li oyuncu bu arada. Şimdi 80 şu Merih Demirel'in bütün hepsini al. Merih Demiral. Şimdi 87. Evet. Sırada kimmiş var? Bayern Münih'in oyuncusu. Bak yine Almanyalı ya. Gıcığına geldi. Hepsi Almanyalı oluyor. Yani şimdi 91 Jan Oblak. 91 Jan Oblak. 91 Jan Oblak. 91 Jan Oblak. Yani 4 tane Jan Oblak var. Bu ne ya? Evet, şimdi Campbell bu. Ay, neydi lan bunun adı? Campbell. Aynen Campbell. 73 milli maçta bir gol. Üstünde yazıyor. 73 milli maçta bir gol atmış. Kötü bir oyuncu. Burası yazmıyor bile. Gücü 93. Yaşı 47'ymiş. Mücadelesi 85. Hızı 63 kötü. Boyu 1.88. Boyu iyiymiş ama. Bakın isterseniz siz de kontrol edin. Şimdi şunu da şuraya koyalım. Şimdi Benzema. Benzema. Real Madrid'de oynayan bir oyuncu. Evet, son kartımıza geldik. Kevin De Bruyne. Evet arkadaşlar, şöyle. Yeni kartlarımı bulabilirsem ya da yeni kartlar çıkarsa almaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz bir beğeninizi alırım.
Bir beğeninizi alırım. Ve takip etmeyi unutmayın lütfen. Takip etmezseniz de canınız sağ olsun, ne yapalım. Neyse, siz beğeni atın. Videomuz bu kadardı. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Hadi görüşürüz.